Bakın bakın, kara bir bebek var. Evet arkadaşlar, bizim köye tekrardan kar yağdı artık diye diye. <laughs> Vallahi. Baksanıza yine her yer bembeyaza büründü. Bereket yine geldi. Evet, bir tane kara bebeğimiz var. Evde göstermiştim ya geçenki videoda. İşte o kara kuzuyu şimdi bir tane üvey anne yapacağız buna hemen. Nasılsınız? Ne var ne yok? Umarım hepiniz iyisinizdir. Şükürler olsun biz de iyiyiz. Bu bebekle beraber şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Ondan önce annemin yanına bir gidelim. Ekmekleri koyuyordu o da. Değil mi? Bakın bakalım bir şu kara şeye. Hello. Hadi gel bakalım.
Ekmekler koydum işte.
Bakayım. Bakın arkadaşlar, annem buraya ekmekleri koymuş. Doldurmuş. Kara çocuğu emdireceğiz.
Hadi güle güle.
Hasan yok ama gelmedi.
Beni çağırma da.
Seni çağırmak zorundayım.
Beni çağırma. Benim işim çok.
Dolabı da mı temizleyeceksin?
Nohut var mı? Beni hızlı ya.
Nohut ıslanacak. Nohut yok. Gelirken kabını ısla gel.
Benim daha işim çok. Tamam, nasıl amcacan isteyeceğim.
Gel bıdış.
Bir su aldım. Yok böyle artık o çıkarmasak şimdi hepsi mi?
Tin tin tin. Erisin. De içindeki malzemeler erimesin. Çabuk üşürsün, üşür çabuk. Işığı yak.
Tamam.
Gel kuzu için ettirirsin. Vallahi bunları tutmak da Allah. Güç yetmez la bunu adam tutmaya. Gel sen tut Hasan. Emdiremezsin. Gir. Emiyor. Dur bakalım. Eve elteceğiz mi ki bunu geri, üşür mü burada bilmiyorum ki. Evet, şuradan biraz soğan koparalım. Öyle bir patates yemeği yapalım, bulgurlu. Sulu bulgurlu bir patates yemeği. Güzel oluyor. Soğanlar da taze taze ne güzel olmuş. Bunları annem kışın ekivermiş buraya büyük soğanları.
Kim aradı beni? Alo. Efendim abica. Bilmiyorum ki. Tamam ben söylerim şimdi. Ha, tamam ben derim. Bula. Oldu. Taze annem bunları ekivermiş. Kışın. Böyle büyük soğanları. Bunlar taze soğan olmuş. Şurada temizliği vereyim. Burada da bir tane pırasa kalmış. Şu temiz çuvala koyalım. Şimdi bu sera bellenecek. Sonra dikmeler gelecek. Domatesli biberdi. Onları ekeceğiz ama baksanıza hava sürekli kar yağışlı, bir müsaade etmedi. Havalar açsın, dikmeleri alırız. Ramazan'da denk gelir herhalde dikmelerde. O zaman ekeriz. Nisan'da ekiliyor genelde. Sera olduğu için hemen yetişiyor ya. Bir ay içerisinde. 2 ay içerisinde iyi oluyor. Şöyle üst tarafı da ben çilek ekeceğim bakalım bu sene. Nasıl olacak? Bıçak yok burada, vardı. Bir tane yeşil bıçağı vardı annemin ama. Kim bilir nerede? Üstlerini de kesiverirdik. Soğanlar da bayağı büyümüş değil mi? Allah. Karlar düşüyor çatılardan. Güneş açıyor sanki. Güzel bir ışık geldi.
Bir tane de şurada küçük varmış ama bunun da nasıl ahı gitmiş bağlanmış. Bir damla bir şey. Şöyle soğanları aldık. Şu kellelerini koparıp yıkayacağız. Bunlar da dursun. Bellerken atar. Nasıl olsa her yer ot. Şuna bakın. Haydi. Öyle yemeğimizi bir yapalım. Rüzgar çok. Şuradan nasıl geçeceğiz? Ne oldu ki? Gel. Arkam sıra. Hadi gidelim. <laughs> Allah. Evet, şöyle tereyağı ve sıvı yağı ekledik. Şöyle patateslerimi doğradım küp küp. Soğanları da doğrayayım. Evet, soğanlar kavruldu. Şöyle patatesini ekleyelim. Bulgur. Evet, en çok yakışan şey et suyu. Bu ördeğin et suyu. Pişmiş gibi.
Şöyle taze soğanlarımı yıkadım, mis gibi oldu, pırıl pırıl. Şurada kabağımız soğudu. Burada da yemeğim hazır. Hemen göstereyim sizlerle paylaşayım. Bakın böyle bulgurlu lezzetli bir yemek oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Çok basit zaten. Hadi bakalım, bizim öğle yemeğimiz hazır. Bize afiyet olsun. Dışarıda görüşelim. Kızlar yine vallahi kar yağıverdi. Baksanıza. Doldu da her yerleri. Lan suya gidiyor böyle. Dışarı çıktık. Akşam yemeğimi yaptım. Öğle yemeğimizi yedik. Şöyle boncuklarımı aldım. 3 tane kalmış. Bunlardan 5-6 tane aldıydım. İşte pamuğu, küçük yavruları falan çizmiştik. 3 tane kalmış. 3 tane de mandam var büyük. Onların arnılarını şöyle takacağım. Biraz onlar korkuyor aslında. Benden mi korkuyor yoksa biraz böyle insandan mı hani çekiniyor bilmiyorum. Bakalım kendimizi alıştırmamız gerekiyor. Hele ki ben kendimi alıştırmam gerekiyor. Onları çünkü sağacağım. Bakalım bir yavrulasın da bir tanesi yakın. Yavrulayacak yani. Ne kadarı kaldı bilmiyorum da. İşte bakalım. Hayırlısı. Şunları bir bakalım. Hayırlısıyla yavrulasınlar. Onları da sizlerle paylaşırım. Bayağı soğuk var. Deli gibi. Kışın soğuğu çok fazla. Yani böyle kat kat giyindim. Yoksa üşürüm yani. Şu kızlar da geldiler suya. Ay maşallah. Bu yıl bol bol bereket. İç güzelim iç. Sen şuradan sessizce geçeceksin. Bu arada yine babam samandan geliyor arkadaşlar. Ay. O ne? Cesur.
Cesur salarım şimdi. Biraz gezinir. Gerçi bugün inekler çıkmadı. O yüzden beraber toplamaya gidemedik. Babam böyle girmiş. Şuradan dönmez diye girdi herhalde böyle. Baksanıza. Aslında biz bu yıl çok balya falan almıştık. Ama gördüğünüz gibi <laughs> sürekli kar yağdığı için yetiştiremedik. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Hadi bakalım, bismillahirrahmanirrahim. Ya şimdi mandalar kesin kameradan korkar, taktırmaz bana ama bakalım ne yapacağız. Açılmadı bu da. Hadi bakalım. Selam. Ne yapıyorsun benim güzel kızım? Ponçik. Bu arada benden şeyi çok istemişsiniz arkadaşlar. Çan takma videosunu, kemerlerine falan bayağı bir zor. Ben de takamıyorum. İneklerin hepsini dışarı çıkaralım. O zaman inşallah çan takma videosunu da çekerim hayırlısıyla. Şimdi kızlarımıza ben bir boncuk takayım. İnşallah taktırırlar. Bismillahirrahmanirrahim. Kızım gel. Oğlum gel. Gel bir sevdir adamı kendini gel. Gel güzelim benim. Gel bir boncuk takalım sana şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Kafasını kanatmış mısın? Ne yapmışsın? Hı? Geldiklerinde böyle değillerdi. Geldiklerinde çok hırçınlardı. İyi iyi alışıyorlar ama acaba inşallah düşürmezler. Şimdi bunu kara kızla arnılarında daha iyi belli olur. O yüzden arnılarına takıyor. Şöyle boynuzlarının arasına. Şu çakır gözlü fena. O biraz hırçın gibiydi. Hangisi yavrulayacak? Ona da ben bir bakayım. Bu da bayağı uysalmış maşallah. Şöyle sıkı sıkı tüyün atan. Çizilmesin. Dur güzel kızım. Şimdi bunun ipi de farklı. Çözülüverir bunlar. Yular ipine dizsek bu kadar olmaz. Dur güzel kızım benim. Dur. Kızım. Heh. Baksanıza kokluyor şu an, kokumu alıyor. Ben senin sahibinim, tamam mı? Tamam mı güzelim benim? Şimdi bunlar meraya çıkınca hep çamura yatar. O yüzden düşürür boncukları. Biz de sıkı sıkı tüyünü atıyoruz. Dur güzel kızım benim.
Heh. Çok güzel oldu maşallah. Hello. Oğlum bu da oğlan Efe. Hayt be. Bunu da küçükken büyüttük küçüklükten. Bizim burada doğdu. Anasını sattık bunu. Gel bakalım. Maşallah çok güzel oldun kız. Boynuzları daha darmış. Dur. Kızım dur kızım. Şşt. Aa, çok ayıp ama güzelim. Çok ayıp, çok ayıp, çok ayıp. Hiç yakışıyor mu sana? Çok ayıp. Bak hiç çok ayıp. Şşt, hayır süsme. Zaten zor taktırıyor boncuğu. Dur. Şşt, dur kızım. Süsüyor bu ya. Vuruyor yani. Yani güzelleşeceğiniz. Kara kara geziyorsunuz. Bir renk katam size. Ne olacak sanki? Allah. Dur bakalım. 50 tane tüyün attım. Şuradan bir daha atam. Dur güzelim benim. Gel. Vallahi bunu beklemiyordum. İlk geldiklerinde bunlar demek ki yerleri değişti ya. O yüzden hırçınmış böyle. Bak az öncekini iyi bağladım. Şuradan geçireyim. Şöyle tüyünü atalım. Bir de altından dolandırıp atalım. Bunlar da tüylerini atmış herhalde. Bayağı derisi gözüküyor çünkü bunların. Dur. Sahibinizim ben sizin. Lütfen durur musun? Boynuzları pek bir şey yapmaz. Bunların boynuzlar da. Bunlar da küçük daha ya. Gençler. 3-4 yaşında anca vardır. En fazla 5. 5 yoktur herhalde. Babama sorarım bir kaç yaşındaymış. Üçü de doğuracak dedi. İkisi kurbandaymış. Biri kurban bayramından yakın herhalde. Bak çok güzel oldunuz. Vallahi çok beğendim. Şimdi burada bir tane küçük var. Şu minnak. O minnak arkadaşlar ben Mera'da bulmuştum. Yani bulduk derken Mera'da yavrulamış annesi. Tipe bak. Onu buraya getirmiştik. Şimdi çok güzel oldunuz. Bakayım. Bana bir bakar mısınız kızlar? Ay maşallah. Pampirik.
Şimdi bakın. Çok güzel oldular. Bunlara şöyle bir tarak alalım, kaşıyalım bunları, alışsınlar. Bu delilendi bir anda. Kıskandı mı? Ne oldu kız? Boncuk takarken hiçbir şey yapmıyordun. Ama ağlıyorsunuz siz. Niye ağladınız? Güzellerim benim. Ama gerçekten güzel oldunuz. Yani boncuklar size bir renk kattı. Çakır gözlüm. Bunun adını Elmas koyacağım. Çakır gözlü Elmas. Bunların ikisine de akşam düşüneceğim. Tamam. Senin adın Elmas. Çok güzel bir isim oldu sana. Bir gözün çakır olduğu için Elmas senin adın. Bunlara düşünmedim daha. Size de düşüneceğim. Tamam. Fındık kurdum. Sana da pazara gidince bir tane boncuk alacağım. Tamam mı? Söz. Gel. Gel kızım. Ya ben sizi seveyim mi? Gel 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 gel. Gel gel. Kaşıyım şuralarınızı bir gel. Gel gel. Alışın bana ha. Ellerim çok fena manda kokacak. Kokusu çıkmıyor kolay kolay mandanın. Ama olsun. Ben kızlarımı kaşırım her türlü. Gel. Gel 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 gel. Bunu da kaşıyım, şuralarını da kaşıyım. Size ben bir tarak alayım ya da aşağıda varsa getireyim. Tamam. Gel seni de kaşıyım. Gel. Gel. Sana ne oldu, sana ne oldu? İyi tamam, süseceksin şimdi. Ellerime bakın. Karacık oldu. Neyse hadi. Yarın akşam yine geleceğim yanınıza, tamam mı? Şuna bakın. Pelese kızlar sizi. Tamam. Sana da bir tane çan takarız. Erkek Efe olduğun için ama senin gözler görmüyor herhalde. Keküllerden. Mantfon. Güzel bir mantfon bu da kabak. Maşallah. Hadi kızlar görüşürüz. Ben gidiyorum, tamam. Var mı bir isteğiniz? Yoktur herhalde. Öptüm, bay. Görüşürük. Şunu takamadım ya. Nasıldı bu taş? Olmuyor. Neyse bağlayayım da.
Tamamdır. 10 numara. Şimdi inşaatı göstereceğim ama en son bitiş halini göstermek istiyorum ya. Daha çok yapılacak şey var ona. Samanlar da güzelmiş. Birazdan arkasındakini alırlar. Arabadan verirler. Biz de yavaştan gidelim. Bayağı soğuk. Üşütmeyek kendimizi. Merkezde buldu. Geçen gittiğimizde çiçek açmış ağaçlar hep. Burada daha açmadı. Gerçi her yerde açmış çiçek de. Daha açmadı. Elleri yıkasak. Su da buz gibidir ama. Soğuk suyla yıkayınca eller soğukta donmaz. Biz de yenice kemre çekmeye başladıydık ama kar yağıverdi, çekemedik. Kaldı öyle yarısı. Sen burada kal. Evet, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yine köyde güzel, dolu bir gün yaşadım ve bunu sizlerle paylaştım. Bence çok güzel oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Yine bizim köye her zaman gibi bereket bereket ama çok güzel bir şey karın yağması. Biraz sadece biz mera hayvancılığı yaptığımız için cepten yiyorlar, o tek sorun. Başka onun haricinde gerçekten kar yağması çok güzel bir şey. Bolluk, bereketlik, yazın daha iyi olur. Yazın mesela her yer yemyeşil olur. Sonbahara kadar iyice hayvanlar etlenir, beslenir. Şunda en fazla 10 gün sonra falan ortalama galiba dışarı çıkar artık hayvanlar. Şu an bir hafta tekrardan kar yağışı gösteriyor ama bakalım her şeyin hayırlısı. Ondan sonra yaylalara çıkarız kurbanlıklarla. Zaten kurbanlıklar 1,5 ayda etini alırlar. 1,5-2 ayda. Kurbana da 3 ay var. Hiç sıkıntı değil, etlenirler hayvanlarımız. Çünkü bu mera bizde olduğu sürece yaylanın otunu yesinler, kekiğini yesinler. Zaten hayvanlarımız etlenir. Neyse, kendinize çok iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bu arada burada da kameranın hep izi çıkıyor. Kusura bakmayın. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet. Hoşça kalın.